Bu coğrafya benzer vakalar o kadar çok yaşadı ki daha önce de.
Ahmet Kaymaz güvenlik güçleriyle çıkan çatışmada vefat etmiştir. Cenazesini almaya geldim. E, Ahmet'le Uğur ikisi de ölmüş dedi. Dedim olay nerede olmuş? Bir kapının önünde.
Gerçekte böyle bir çatışmanın olup olmadığına emin değiliz. Çünkü toplanan bilgiler, belgeler bu konuda bizi şüpheye düşürücü mahiyette.